FX'in mini dizisi Say Nothing, bizi Kuzey İrlanda'nın çalkantılı geçmişine götürüyor. Bu dizi, tarihsel olayları dramatik bir şekilde yeniden canlandırarak izleyicilere unutulmaz bir deneyim sunuyor. 1972 yılında Belfast'ta 10 çocuklu bir anne ortadan kayboluyor. Bu kayboluş o dönemin siyasi ve toplumsal çalkantılarıyla daha da karmaşık hale geliyor. Jean McConville'in gizemli hikayesi aynı adlı kitaptan uyarlanan diziye de adını veriyor. Bu hikaye sadece bir kayıp vakası değil, aynı zamanda bir toplumun acı dolu geçmişine de ışık tutuyor. Say Nothing, sadece bir kayıp vakasını değil, aynı zamanda İrlanda Cumhuriyet Ordusu, İngiliz hükümeti arasındaki kanlı mücadelenin ortasında kalan insanların hayatlarını da anlatıyor. Bu mücadele, birçok ailenin hayatını sonsuza dek değiştirdi. Dizi, bizi karmaşık bir ahlak labirentine sokuyor ve suç ve ceza kavramlarını sorgulamamızı sağlıyor. İzleyiciler, karakterlerin karşılaştığı zor seçimlerle empati kurarak kendi ahlaki değerlerini sorguluyor. Say Nothing, sadece bir tarihi dram değil, aynı zamanda insan doğasının karanlık taraflarına da ayna tutuyor. İnsanların zor zamanlarda nasıl davrandığını ve hayatta kalma içgüdülerini gözler önüne seriyor. İhanetin, sadakatin ve intikamın iç içe geçtiği bu sürükleyici hikaye, izleyicileri derinden etkileyecek. Her bölüm, izleyicileri daha daha da derinlemesine düşünmeye ve duygusal olarak bağlanmaya davet ediyor. Jean McConville, 10 çocuğuyla birlikte Belfast'ın yoksul bir Katolik mahallesinde yaşayan bir dul kadındı. Hayatını çocuklarına adamış, onların mutluluğu için çabalayan bir anneydi. Protestant bir askerle evlendiği için kendi ailesi tarafından dışlanmıştı. Bu evlilik, onun toplumda izole edilmesine neden olmuştu. Komşularına yardım eden, çocuklarına düşkün bir anne olan Jean, bir akşam evinden zorla alındı ve bir daha haber alınamadı. Bu olay mahallede büyük bir şok yarattı. Onun ortadan kaybolması çocuklarını derinden yaraladı. Çocuklar annelerinin yokluğunda büyük bir boşluk hissettiler. Annesiz ve babasız kalan çocuklar yetimhanelere yerleştirildi. Kimi akrabalarının yanında kalabildi. Ancak bu, onların travmasını hafifletmedi. Ancak hiçbiri annelerinin başına ne geldiğini öğrenemedi. Bu belirsizlik onların hayatını daha da zorlaştırdı. Çocuklar yıllarca annelerinin akıbetini öğrenmek için mücadele etti. Her türlü yolu denediler ama sonuç alamadılar. Ancak her seferinde bir duvarla karşılaştılar. Bu engeller onların umudunu kırmadı. Say Nothing dizisi, Jean McConville'in çocuklarının yaşadığı travmayı ve adalet arayışını da etkileyici bir şekilde anlatıyor.
Bu dizi, onların hikayesini geniş kitlelere ulaştırmayı başardı. Dizi, Jean McConville'in hikayesini, IRA üyesi Dolours Price'ın gözünden de anlatıyor. Güzelliği ve zekasıyla dikkat çeken Price, İngiliz hükümetine karşı verdiği mücadelede önemli bir rol oynadı. Ancak zamanla şiddetin ve intikamın döngüsünden rahatsızlık duymaya başladı. Price'ın hikayesi, IRA içindeki fikir ayrılıklarını ve örgütün insanları nasıl içine çektiğini gözler önüne seriyor. Dizi, Price'ın karakterini derinlemesine inceliyor ve izleyicileri onun çelişkileriyle yüzleşmeye davet ediyor. Say Nothing, Dolours Price üzerinden IRA'nın içindeki farklı sesleri ve örgütün geçirdiği değişimi de gözler önüne seriyor. Say Nothing, IRA'nın İngiliz hükümetine karşı verdiği silahlı mücadelenin perde arkasını da gözler önüne seriyor. Bombalamalar, suikastlar ve sokak çatışmaları, Kuzey İrlanda'nın günlük yaşamının bir parçası haline gelmişti. Dizi, bu şiddet sarmalının hem IRA üyeleri hem de siviller üzerindeki yıkıcı etkilerini gözler önüne seriyor. Dizi, IRA'nın eylemlerini haklı çıkarmadan, örgütün amaçlarını ve yöntemlerini anlamaya çalışıyor. Say Nothing, izleyicileri o dönemin siyasi atmosferine götürerek, çatışmanın her iki tarafını da anlamaya davet ediyor. Oyunculukta bir başyapıt, yaşayan tarih. Say Nothing, etkileyici hikayesini güçlü bir oyuncu kadrosuyla beyaz perdeye taşıyor. Başrollerini Joe Cole, Ann Skelly ve Stephen Rea gibi isimlerin paylaştığı dizide, her bir oyuncu karakterine hayat veriyor. Oyuncuların performansları dizinin gerçekçilik duygusunu artırıyor. Özellikle Dolours Price rolündeki Ann Skelly'nin performansı izleyicileri derinden etkiliyor. Say Nothing, sadece bir dizi değil, aynı zamanda oyunculuk alanında da bir başyapıt olarak öne çıkıyor. Geçmişin izleri, tarihi bağlam. Say Nothing, sadece bir dram dizisi değil, aynı zamanda Kuzey İrlanda'nın yakın tarihine de ışık tutan bir belgesel niteliği taşıyor. Dizi, IRA'nın kuruluşundan John McConville'in ortadan kaybolmasına kadar uzanan geniş bir zaman dilimini kapsıyor. Dizi, bu dönemde yaşanan siyasi olayları, toplumsal gerilimleri ve insanların gündelik hayatlarını etkileyici bir şekilde yansıtıyor. Say Nothing, izleyicilere Kuzey İrlanda'nın karmaşık tarihini anlamaları için önemli bir kaynak sunuyor. Ahlaki gri alanlar, suç ve ceza.
Say Nothing, izleyicileri kolay cevaplar sunmayan, ahlaki açıdan karmaşık bir dünyaya davet ediyor. Dizi, savaşın ve şiddetin insanları nasıl değiştirdiğini, suç ve ceza kavramlarını nasıl belirsizleştirdiğini gözler önüne seriyor. Dizi, izleyicileri karakterlerin amaçlarını sorgulamaya, eylemlerinin sonuçlarını düşünmeye davet ediyor. Say Nothing, iyi ve kötü, doğru ve yanlış gibi kavramların her zaman net olmadığını gösteriyor. Unutulan kurbanlar, bir toplumun yaraları. Say Nothing, sadece Jean McConville'in hikayesini değil, aynı zamanda Kuzey İrlanda çatışmasının tüm kurbanlarını da anıyor. Dizi, şiddetin sadece fiziksel değil, aynı zamanda psikolojik ve toplumsal yaralar da açtığını gözler önüne seriyor. Dizi, çatışmanın uzun vadeli etkilerini, toplumdaki bölünmeleri ve barışın önündeki engelleri de ele alıyor. Say Nothing, izleyicilere geçmişin yaralarını sarmanın ve barışçıl bir gelecek inşa etmenin önemini hatırlatıyor. Say Nothing, izlenmesi gereken bir tarih dersi. Say Nothing, sadece bir dizi değil, aynı zamanda izleyicilere Kuzey İrlanda'nın yakın tarihini, çatışmanın nedenlerini ve sonuçlarını anlamaları için bir fırsat sunuyor. Bu dizi, izleyicilere tarihin derinliklerine inme ve olayların ardındaki gerçekleri keşfetme şansı veriyor. Dizi, etkileyici hikayesi, güçlü oyuncu kadrosu ve gerçekçi atmosferiyle izleyicileri derinden etkiliyor. Her bir karakterin derinlemesine işlenmiş olması, izleyicilerin kendilerini hikayenin içinde hissetmelerini sağlıyor. Say Nothing, sadece tarihi olayları anlatan bir dizi değil, aynı zamanda insan doğasının karanlık taraflarını da gözler önüne seriyor. İnsanların zor zamanlarda nasıl davrandığını ve bu davranışların sonuçlarını çarpıcı bir şekilde gösteriyor. İhanetin, sadakatin ve intikamın iç içe geçtiği bu sürükleyici hikaye, izleyicileri uzun süre düşündürecek. Her bölümde yeni bir sürprizle karşılaşmak mümkün. Say Nothing, mutlaka izlenmesi gereken bir başyapıt. Hem tarih meraklıları hem de drama severler için kaçırılmaması gereken bir yapım.